Oğlumun akvaryumu için balık yemleme makinesi yapıyoruz. Parçalarımızı yazdırıyoruz öncelikle. Rulmanı aslında almam gerekirdi ama üşendiğim için yazdırdım. Burada Arduino, motor, step motor kartı, bir de RTC saat modülümüz var. Parça PCB kesip tuşu monte edeceğim. Ardından kodumuzu yüklüyoruz Arduino'ya. Sonra montaja geçiyoruz. Hazırladığımız plastik kabın içine modüllerimizi yerleştiriyoruz. Kabloları hesaplayamadım, biraz uzun kalmış. Teptim içine. Bir deneme yapalım. Evet, çalışıyor. Bir adet de stand bastıracağız. Ve hazır. Toplam maliyeti 350 TL civarında oldu. Sabah 9 ve akşam 7'de yemlemesi için programladım. Artık her sabah ve akşam yemini yiyecek. Afiyet olsun. Bir sonraki projemizde bu parçayla otomatik kedi mama kabı yapacağız. Hoşça kalın.
Dangerous peace, no, and so don't do that. About conspiracy theory.